Merhaba Borsa AkademiX kanalı izleyicileri. Bu akşam SASA Polyester hissemizin iki bin yirmi beş yılı üçüncü çeyrek yani dokuz aylık, aylık bilanço gelir tablosunu, nakit akım tablosunu ve öz sermaye değişim tablosunu değerlendireceğiz. Buradaki ana amacımız hissenin neden bir türlü toparlanamadığı, bir türlü dip çalışmalarını tamamlayamadığı ve neden hissenin yukarı yönlü hareketlerinde kalıcı olamadığı sorusunun cevabını birlikte bulmaya çalışmak. Haydi başlayalım. Gelir tablomuzu açtık. Bilanço üzerinde fazla durmayacağız. Gelir, gelir tablosu üzerinde bakarsak iki bin yirmi beş yılı dokuzuncu ay dönemi itibariyle bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla, yani iki bin dört yirmi yılı dokuz aylık verilerine göre ciroda bir azalma var gördüğünüz üzere. Brüt karlılıkta çok çok daha ciddi bir oranda azalma var. Yani dokuz nokta altı milyardan üç milyar T L'ye, yani üç kat oranında brüt karlılıkta bir azalma görülüyor. Ee, şirket e, bir ciro kaybına uğramış görüntüsü var. Tabii problem e, ciro kaybında mı yoksa farklı kalemlerde mi? E, bunun cevabını bugün bu birlikte bulmaya çalışacağız. Şimdi e, esas faaliyet karımız şirketin esas faaliyetlerinden elde ettiği esas faaliyet karı, yani E B I T dediğimiz rakam bir nokta iki milyar T L. Bir önceki yıl aynı dönemde altı nokta yedi milyar T L'ymiş. Nereden baksanız beş altı katlık bir kar azalışı görülüyor. Şimdi bu taraf tabii ki önemli. E, çünkü bu rakamların içerisinde ödenen finansman maliyetleri, faiz maliyetleri yer almıyor. Şirketin bir e, pazar kaybettiği, ciro kaybettiği görülebiliyor bu tablodan. Şimdi aşağı inelim. E, finansman giderlerine bakalım. Bir önceki yıl yirmi milyar T L olan finansman giderleri bu, bu yıl kırk bir nokta yedi milyar T L'ye çıkmış. Tabii yoğun yatırım yapan bir şirket olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla borçlanmasının arttığını biliyoruz. E, finansman maliyetlerini işin içine girdiği zaman bir nokta iki milyar T L'lik karın on altı nokta iki milyar T L'lik bir zarara dönüştüğünü bu gelir tablosunda, bu dönemki gelir tablosunda okuyabiliyoruz. Bir önceki yıl aynı dönemde, yani dokuz aylık dönemde yirmi bir milyar T L'lik karın e, bu bilanço döneminde on altı nokta iki milyar T L gibi bir zarara dönüştüğünü görüyoruz. Şimdi alınan teşvikler vesaire bunlar girdiği zaman işin içine dönem zararı on milyar T L'ye gerilemiş. Ama hani bizim operasyonel faaliyetlerimizden e, elde ettiğimiz gelirden finansman giderini düştüğümüz zaman on altı milyar T L gibi bir zarar görülüyor. E, Vergi gelirleri, giderleri vesaire, hani bu kalemi de dikkate almadan baktığımızda önemli bir e, zarar söz konusu. Şimdi peki hisse neden düzenli olarak düşüyor? Bu sorunun cevabını nakit akım tablosu üzerinden biz cevaplamaya çalışalım. Nakit akım tablomuza geçelim. Nakit akım tablomuzu açtık. Şimdi nakit akım tablomuzda neler olmuş? Hep beraber inceleyelim. Şimdi nakit akım tablosu nedir? Nakit akım tablosu şirketin yaşayabilmesi için, faaliyetlerini, faaliyetlerine devam edebilmesi için, nefes alabilmesi için yaratmak zorunda olduğu nakitle ilgili bize fikirler verir. Ve bu nakiti nasıl sağladığı ile ilgili bize fikirler verir. Yani karlılıkla veya zararlılıkla ilgili bir durum değildir. Şimdi nakit akım tablosunu incelemeye başlarsak. Şimdi nakit akım tablosunda ilk bakmamız gereken şey şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği nakit. yirmi üç milyar T L gibi bir nakit ürettiği görülüyor şirketin ana faaliyetlerinden. Şimdi bunu biraz detaylandırmak gerekiyor. Şimdi yani yirmi üç milyar T L nakit önemli bir nakit çünkü. Ama yukarıda bu alt kalemlere baktığımızda özellikle şu kalemlere on üç nokta dokuz milyar T L ilişkili olmayan taraflara ticari borçlardaki artış ilgili artışla ilgili düzeltmeler. Yani bu şu anlama geliyor. Biz bir borç yapılandırması yapmışız, bir vade uzatması yap, ya vade uzatması yapmışız gibi bir görüntü var. Yani buradan biz on üç on dört milyar T L gibi bir nakit yaratmışız ama bu para bizden tekrar çıkacak. Yani bu aslında bir gerçek nakit olarak düşünmememiz gerekiyor. Yani bunu bir yatırımcı olarak veya bu şirketin C F O'su olarak biz ele aldığımızda bunu biz nakit gibi düşünmememiz gerekiyor. on üç nokta on, on dört milyara yuvarlayalım bunu. Bu on dört milyar T L'yi bizim bu yirmi üç milyar T L'den düşüyor olmamız gerekiyor. Onun altında beş nokta beş buçuk milyar T L'lik bir değer daha var. Diğer borçlardaki artışla ilgili düzeltmeler. Yani burada da bizim, e, beş buçuk milyar T L gibi yine bir, e, daha sonra bizden çıkacak olan, bugün bir nakit girişi olmuş gibi görünse de bu tabloda daha sonra bizden çıkacak olan bir para. Yani bu gelir, gelir tablosunda gider olarak gösterilmiş kalemler ama henüz bizden kasamızdan çıkmamış. Dolayısıyla bizim nakit akım tablosunda bunu biz buraya geri ekliyoruz. Çünkü kasadan bu para çıkmamış. Ama bu para bizden çıkmak zorunda. Dolayısıyla biz bunu bir, e, operasyonel faaliyetlerden bir nakit yaratmış gibi düşünemeyiz. Yani on sekiz milyar T L gibi bir rakamı bizim bu yirmi üç milyardan düşerek hesaplama yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz burada ya sağlıklı olarak şirketin, e, yarattığı nakit değerlere biz altı milyar, beş altı milyar T L aralığında bir nakit yarattı, yarattığını düşünmemiz gerekiyor. Şimdi devam edelim.
Devam edelim. Şirketin yatırım faaliyetlerinden nakit çıkışları bu dönemdeki on üç buçuk yani on üç nokta üç milyar T L'lik bir nakit çıkışı olmuş yeni yatırımlardan. Ne yapmışlar? Maddi maddi olmayan duran varlık alımı yapılmış. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı yapılmış. Yani kaba tabirle toplamda on üç nokta üç milyar T L'lik bir nakit çıkışı olmuş bu, bu bağlamda. Şimdi dönelim finansman faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akımları ve nakit çıkışları. Şimdi bakın, finansman faaliyetlerinden toplam nakit çıkışı on bir milyar T L. Ancak yukarıya yine geliyoruz. Borç ödeme, yani şirket bu dönemde kırk iki nokta bir milyar T L borç ödemesi yapmış. Ee, ana para borç ödemesi yapmış. beş nokta üç milyar T L faiz ödemesi yapmış. Diğer e, borç ödemeleriyle ilgili de dört milyar T L gibi bir borç ödemesi yapmış şirket. Şimdi dönelim, bunu nasıl finanse etmiş? Bakın burada bir nakit girişi var. Yani yeni kredi kullanmış şirket. kırk üç nokta sekiz milyar T L gibi bir kredi kullanmış. Yani şu kırk iki milyar T L'lik ödemeyi yeni aldığı borçla yapmış. Yani borcu borçla çevirmiş görüntüsü var. Evet, devam edelim. Şimdi devam edelim. Şimdi şirket dönem başında iki nokta yedi milyar T L nakitle başlamış. Dönem sonunda yedi yüz kırk yedi milyon lira, yani iki milyar T L nakit yakmış şirket. Nakit tüketmiş. Kasasında iki nokta yedi milyar T L'den yedi, yedi, yedi yüz elli milyon T L para kalmış. Yani iki milyar T L'yi yakmış görünüyor. Şimdi dönelim. Ee, şayet şu kırk üç nokta sekiz milyar T L kredi kullanılmamış olsa idi, e, kullanılmamış olsaydı bizim nakdimiz yetmiyordu. Yani kredi kullanmak zorunda kalmışız. Borcu borcu borçla çevirmek zorunda kalmışız. Hatta ve hatta hatta ve hatta şurada vade yapılandırmasına gitmişiz. E, vade uzatımına gitmişiz. E, borçlarımızı da ötelemişiz. E, buradan da bir nakit yaratmaya çalışmışız. Yani borcu çevirmekte çok zorlanıyoruz. Şimdi peki e, esas gelmek istediğim nokta bu şirketin hissesinin yükselebilmesi için, sağlıklı yükselebilmesi için ne olması gerekiyor? Buradaki nakit akım tablosunda biz bunu hesaplamaya çalışacağız. Şirketin ne kadar bir EBITDA'ya ulaşırsa, ne kadar bir faaliyet karına ulaşırsa, esas faaliyet karına ulaşırsa, ne kadar nakit üretirse e, sağlıklı borsada yükselişler görebiliriz? Bunu hesaplamaya çalışacağız. Şimdi bunu hesaplamadan önce hemen öz kaynak değişim tablosuna bir gidelim. Öz kaynak değişim tablosuna gidelim. Çünkü burada da anlatacağım birkaç şey var ve bunları sonra toparlayacağım. Şimdi bakın, öz kaynak değişim tablosunda şu kalem on yedi nokta iki milyar T L'lik paylara ilişkin primler kalemi. Yani bu şirketin yapmış olduğu hisse satışlarından kaynaklı veya tahvile de yani hisseye dönüştürülebilir, hisseye dönüştürülebilir tahvil ihracatından, ihracından kaynaklı e, kalem. Yani şirket otuz, yani dokuz aylık dönemde dokuz aylık dönemde on yedi nokta iki milyar T L gibi bir e, hisse satışı yapmış diyelim biz buna. Yani direkt olarak hisse satışı yapmasa da e, tahvil ihracı yapmış. Bunlardan bir kısmı hisseye çevrilmiş, bir kısmı da Erdemoğlu'nun zaten yukarıda belirtmişler. E, sermaye artışı için yaptığı işlemler var. E, tahsisli sermaye artışı ama o iki bin yirmi dört yılında zannedersem, evet doğru, o iki bin yirmi dört yılında, dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında tamamıyla hisse satışı gibi düşünebiliriz bunu. Veya tahvilli hisseye dönüştürülebilir tahvil ihracının, ihracının hisseye dönüştürülmesinden kaynaklı prim bu kısım. Yani bu şundan kaynaklanıyor. Benim e, nominal değerim bir T L, kırk üç nokta sekiz milyar T L sermayem var. Nominal değerim bir T L ama hisseyi ben daha pahalı sattım ve on yedi nokta iki milyar T L bir e, kar elde ettim buradan, hisse satışından. Dolayısıyla benim öz kaynağım arttı demek bu. on yedi nokta iki milyar T L gibi bir rakam. Şimdi bu satış, şurada gördüğümüz satış on yedi nokta iki milyar T L'lik, yani nominal satış tabii ki bu, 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 bu kadar değer değil. Ama e, burada görülen hisse satış kalemi hisse sat, hissenin e, borsa performansını çok olumsuz etkiliyor. Son dönemde yine yine bir ihraç yapıldı. E, iki yetmiş iki seksen bölgesine tutunan hisse e, son çıkartılan tahvil ihracı ile birlikte iki yirmili fiyatlara doğru, iki otuzlu fiyatlara doğru hızlı bir şekilde, sert bir şekilde düştü. Her düşüşten önce de zaten şirketin hisse satışı yapıyor olması düşüşün ana nedeni olarak görülüyor. Peki bu hisse satışları ne zaman duracak? Bu hisse ne zaman toparlanacak ve ne zaman yukarı doğru hareket yapabilecek? Bunu birlikte hesaplamaya çalışalım. Bunun için yine nakit akım tablomuza dönüyoruz. Şimdi önümüzdeki dönemde bu şirketin yaratmak zorunda olduğu nakit ne kadar, bunu hesaplamaya çalışalım birlikte ve bunu yaratabilir mi? Birlikte değerlendirelim.
Şimdi ee, bu dönemde şirket yirmi üç milyar T L gibi bir rakam işletme faaliyetlerinden nakit yaratmış görünüyor ama bunun on sekiz milyar T L'si borç uzatarak, vade uzatarak yapılmış görünüyor. Şimdi döndük. Bu CAPEX yani yatırım on üç, on üç buçuk milyar T L'lik yatırım. Şimdi şöyle bir varsayım yapalım. Şirketin yani SASA Polyester'in önümüzdeki dönemler, dönemde çok fazlaca yatırımı devam, yatırımları olacak. Ee, yatırımlarına daha da güçlü bir şekilde devam edecek. Yumurtalıktaki yatırımlar keza e, devreye girmiş durumda. E, işte yatırımla ilgili görüşmeler, çalışmalar başlamış durumda. Dolayısıyla biz buradaki rakamları, yeni yatırımlara ilişkin rakamları önümüzdeki bilançolarda daha yüksek rakamlar görebiliriz. Tabii bunun nasıl finanse edileceğini, ortak mı alınacağını vesaire bunları bilemiyoruz. O yüzden bunları ben devre dışı bırakıyorum. Sadece mevcut yatırımla, mevcut tablo üzerinden bir yorum yapmaya çalışacağım. Şimdi şirketin e, yatırımlarını durdurduğunu, yenice bir yatırım yapmayacağı varsayımı. Keza bir önceki bilanço döneminde gördüğünüz üzere otuz nokta iki milyar T L'lik yatırım görünürken bu bilanço döneminde on üç milyara düşmüş. Yani bir önceki dokuz aylıkta otuz nokta iki milyar T L'den bu bilanço döneminde on üç milyar T L'ye düşmüş. Dolayısıyla biz şöyle bir varsayımda bulunalım. Yeni yatırım yapılmayacak. Zorunlu yatırımlar, yani yenileme yatırımları yapılacak vesaire diyelim. Ya bu on üç buçuk milyar T L'nin yarı yarıya düşeceğini, beş altı milyar T L'lere düşeceği varsayımıyla ilerleyelim. Buradan altı milyar T L'lik bir nakit ihtiyacı doğacağını varsayalım. Şimdi gelelim alt tarafa, alt kaleme. Şimdi kırk iki milyar T L ana para ödememiz, beş milyar T L faiz ödememiz, dört milyar T L'de leasing ve buna benzer farklı e, borçlara ilişkin ödemeler var. Yani şuraya kabaca on desek elli iki milyar T L gibi bir rakam sadece finansman faaliyetlerinden kaynaklı bir nakit ihtiyacı görülüyor şirketin. Hani elli milyar T L'ye yuvarlayalım. elli milyar T L gibi bir rakama ihtiyaç var ki e, finansman faaliyetlerini biz e, yürütebilelim, karşılayabilelim, ana para ve faiz ödemelerimizi yapabilelim. elli milyar T L gibi bir rakam burada ihtiyaç doğuyor. Yani mevcut yatırımların yenilenmesinden de altı milyar diyelim, elli altı milyar T L gibi bir rakam e, bizim üretmemiz lazım ki elli altı milyar T L gibi bir nakit üretmemiz lazım ki yeni bir borçlanmaya ihtiyaç duymayalım, hisse satmaya ihtiyaç duymayalım. Peki bunu üretebilir miyiz? Hemen bakalım. Yani şirket bu dönemde yirmi üç milyar T L gibi bir nakit üretebilmiş. Bu nakiti de üretirken on sekiz milyar T L'sini aslında borç yapılandırmasından gelmiş. Yani borcu uzatarak kaliteli bir, e, sağlıklı bir, e, nakit üretimi, üretimi değil bu. Çünkü bu ne kadar ötelendiğini bilemiyoruz. Belki üç ay sonra, belki şu an ödenmek durumunda, belki beş ay sonra bunlar yine ödenecek. Dolayısıyla bizim, e, işletme faaliyetlerinden yaratmamız, üretmemiz gereken nakit elli altı milyar T L. Peki dönelim. Şimdi gelir tablomuza döndük. Gelir tablomuza döndüğümüzde bir nokta iki milyar T L gibi biz bir esas faaliyet kârı, yani E B I T üretmiştik. Ee, hemen şeye geçelim bir dakika. Hemen e, amortisman ve itfa giderimiz de bizim dört nokta bir milyar T L'ymiş. Yani bunu üzerine ekliyor olmamız lazım. Ee, üreteceğimiz bizim E B I T D A'yı bulmak için dört nokta bir milyar üzerine eklersek ne oluyor? beş nokta, e, kabaca beş nokta altı milyar T L gibi bir vesaire biz FAVÖK üretmişiz, EBITDA üretmişiz. beş nokta altı milyar, yani altı milyar T L. Biz E B I T D A'mızla bizim ürettiğimiz, e, işletmedeki nakit üretimimiz işletme faaliyetlerine neredeyse birebir oranında, yani eşit. Dolayısıyla bizim üretmemiz gereken EBITDA rakamı, esas faaliyet karı önümüzdeki dönemde, e, şirketin yaşayabilmesi için hiçbir kre-, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kredi kullanmadan ve hisse satmadan yoluna devam edebilmesi için kırk beş elli milyar T L gibi bir bizim esas faaliyet karı üretiyor olmamız lazım. Bu tabii çok olası değil. Dolayısıyla şirket önümüzdeki dönemde de neye ihtiyaç duyacak? Yeniden borçlanmaya ihtiyaç duyacak veya hisse satışına ihtiyaç duyacak görüntüsü, do, do, e, duyacak görüntüsü var. Evet, tekrar e, nakit akım tablomuza döndük. E, nakit akım tablomuzda gördüğümüz üzere e, şurası, yani yatırımdan kaynaklı finansman maliyeti ve ana para ödemeleri, faiz ödemeleri, şu kalem zaten e, bütün negatif senaryonun oluşmasına sebebiyet veren kısım bu kısım. Mevcut geçmiş dönemde yapılmış yatırımların ana para ve faiz ödemeleri. E, mevcut bu dönemde bu, bu ödemenin neredeyse tamamının yeni borçlanmayla çevrilmiş olması e, çok ciddi bir olumsuzluk. E, tabii yani mevcut piyasa koşullarında ciroların, şirket cirolarının çok ciddi düştüğü bir döneme denk geliyor olması çok önemli. E, yani temenni ediyoruz ki e, şirket cirosunu yukarı doğru taşıdığı ölçüde e, yeniden finansman, yeniden yapılandırma, borç öteleme ihtiyaçları azalacak. E, İnşallah hisse fiyatı da olumlu seyrine doğru, olumlu seyre doğru dönecek diye düşünüyoruz. Çok ciddi yatırımlar, çok büyük yatırımlar, e, yani uzun vadede belki de e, Kesinlikle ve kesinlikle ortak olunması gereken şirketlerden, hisselerden birisi ama mevcut yapıda da e, yatırımcısını üzme, üzüyor. İşte yani Erdemoğlu ile ilgili e, işte sosyal medyada vesairede sürekli gündeme geliyor ama yapılabilecek çok da bir şey görünmüyor bu tabloda. Şirketin yaşayabilmesi için nakit üretmesi gerekiyor. Bu nakiti de ancak e, yeniden borçlanarak yapabiliyor. Bu yeniden borçlanmaların bir bölümü de e, hisseye endeksli tahvil ihracı, hisseye dönüştürülebilir tahvil ihracı. E, yani bu hisse satışı anlamına geliyor bir anlamda. E, bu hissenin fiyatı üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturuyor. E, muhakkak ki e, orta vadede, uzun vadede bunun bir çaresi bulunacaktır. E, tabii ki e, arzu, arzu ettiğimiz en önemli şey e, EBITDA'nın, yani esas faaliyet karının yukarıya gider, gidiyor olması ve şu tabloyu kendi kendine çevirebiliyor duruma geliyor olması. O zaten o zaman hisse fiyatı çok ciddi anlamda istikrarlı bir şekilde yükselmeye başlayacaktır. Son olarak teknik görüntüye de bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, hissenin teknik tarafıyla ilgili de değerlendirmemizi yapalım. En dipten atılan e, Fibonacci'nin e, en dipten en tepeye atılan Fibonacci'nin ana destek seviyesi altmış bir nokta sekiz, şu mor çizgimizdi. Bu dörtlü seviyeler zaten bu çok önceden aşağıya kırılmıştı ama e, onun altında yetmiş sekiz nokta altı seviyesi, oraya kadar geldik. Yani kabaca iki yirmi beş, iki yirmili seviyelerde e, Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı seviyesi. E, yani yeni kalıcı bir yükseliş olabilmesi için bir dip oluşumunun şu bölgede olduğu gibi aslında bu bölgede yani sanki bir dip oluşumu oluyor. Yani artık hisse buradan dibini oluşturup yukarı gidiyor gibi bir düşünce bende oluşmaya başlamıştı ki işte yeni hisse ihracı, ta-, tahvil ihracı, hisseye dalı ihracı haberiyle beraber çok sert bir şekilde bir alt desteğe geldi. Ee, gerçekten çok dip seviyeler ama şirketin yatırımların kaynaklı borçluluğu o kadar yüksek ki artık burada da dibi bulur, burası dibi olur diyebilmek gerçekten e, şu anda çok kolay değil. E, ama hani burada kalıcı yükselişleri görebilmemiz için e, bizim cirosunda, esas faaliyetlerinde, e, esas faaliyet karında ciddi artışları görüyor olmamız ve yatırımlarını hisse satışına ihtiyaç duymadan büyük ölçüde karşılayabiliyor seviyeye, o performansa gelmesi lazım ki hissede kalıcı yükselişler olsun. Yoksa şuradaki gibi yükselişler e, satış fırsatı olarak, kar alma fırsatı olarak görülüp e, hisse daha da aşağılara doğru salınmaya devam ediyor. E, ama iki yirmi seviyesinin de altına herhalde gelmez diye düşünüyorum ama tabii yatırım tavsiyesi değil. Yatırımcılarına Allah sabır versin. E, borçluluğu yüksek olan bir şirket. E, umarım e, kısa sürede toparlanır ve yukarı hareketlere başlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Esenliklerle kalın.